Türk aydını kadar dünya tarihinden ve hele hele kendi tarihinden haberi olmayan bir güruh görmedim dünyada.
Peki bu Cumhuriyet'in yarattığı bir şey mi yoksa yani?
Yok efendim, yok, Osmanlı devrinde de bir şey bildikleri yok. Bırak. Bir de lafları vardır bunların, biliyor musun? Harf devrimi yapmışız, onu yaptığımız için de eski mirasımız gitmiş. <laughs> Allah Allah, yani eskiler de öyle bir eski mirası kullanıyorlardı, kaynakları neşrediyorlardı ki şaşarsın. Neredeymiş o? Neredeymiş? Sen hiçbir tane Türk kroniğini, Osmanlı kroniğini, Selçuklu kroniğini yayınlayan bir Osmanlı müverrihi gördün mü? Gördün mü hiç? Yani bana şimdi Adnan Sadık Erzi falan değil mi? O Cumhuriyet bebesiydi bizim rahmetli hoca.
Peki Tanpınar'ın
Yani bunu hepsini ecnebiler yapıyordu kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi yani? Ben gözümle gördüm bunu. Benden genç olan insanlar, yani neredeyse yarı yaşıma yakın insanlar. O siyakat belgeleri yok, divani falan şeylerden, eski ihtiyarlardan yani çok daha rahat okuyup doğru değerlendiriyorlar.